Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Garip Oyunlar serisine e, başlıyoruz arkadaşlar. Başta da gördüğünüz gibi bugün muzla ilgili bir oyun oynayacağız. My Friends Pedro diye bir oyun. Arkadaşlar biz şu an bu karakteriz. E, Pedro'yuz yani. Muzun arkadaşıyız. Böyle yuvarlanıp takla atarak böyle gidiyoruz. Ağır çekime falan da alabiliyoruz. Mermimiz ve şeyimiz, silahımız var. Kutuları kırarak bir vuramadım ya. Hemen adam böyle vuruyoruz. Saniyesi de var. O geçerse adam bizi vuruyor. Altta, sol altta gördüğünüz gibi üç tane canımız var. Ee, o canlar biterse de direkt eleniyoruz. Yeniden başlıyoruz bölüme. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle insanlara vuruyoruz. Şimdi ilerliyorum. Burada büyük bir kutu var. Var. Kırı- kırdım. Şimdi ilerliyorum. Şuradan zıpladım. Böyle duvarlardan falan zıplayarak da geçebiliyoruz.
Yok ya. Allah Allah.
Böyle yuvarlanarak geçtim. İki adamı birden vurdum. Burada bir cam var. Büyük bir cam. Hemen onu kıracağım. Arkada üç tane adam var. Kırdım, bir tanesini vurdum. Diğerleri kaldı. Onları nasıl vuracağım? Ha, onları galiba geri dönmem gerek. Şimdilik dönmeyeceğim. Diğerlerini vuracağım. İlerleyeceğim. Geri dönüp vururum sonra. Oraya kadar çıkamam yeniden. Şimdi ilerliyorum. Hemen takla atarak. Bir de ağır çekimde ilerliyorum. Spiderman, Spiderman. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aa, kutu yokmuş lan orada. Ya, kapıymış. Çıkamadım ya. İki dakika şuradan bir çıkamadım. Heh, tamam. Şuraya. Buradan buraya. Yukarıya. Burada birkaç merdiven var. Bunları çıkıyoruz. Hızlıca. Sonra buradan buraya. Kutunun üstünden zıplayarak üste geliyoruz. Burada da bir yuvarlanma yeri var. Buradan geçtik. Aha, aynı yere geldik. Lan boşuna mı çıktık bu kadar yol? Geriye zıplayıp geldik. Şimdi işiniz bitti. beş kişi var. Hepsini birden vuracağız.
Tabii efendim.
Hepsini vuruyoruz. bir, iki, üç. üç tane. Kutuyu kırdık, dört. Aşağıda bir tane var. Bekle, geliyorum. Ecelin olmaya geliyorum. Bekle. Ve dört, beşinci. Bu da altıncı olacak alttaki. altıncı. altı tane adam birden vurduk. Kutuları kırıyoruz ve bölümün sonuna Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi devam ediyoruz şimdi. Bu son bölüm arkadaşlar. Bölümden sonra videoyu bitireceğim. Biraz kısa video olduğunu farkındayım. Bu sefer benzin bidonları da var ama diğer iki videolar e, umarım biraz daha uzun olacak. Şimdilik ilk video olduğu için biraz kısa yaptım. Diğerleri on dakikaya geçecek arkadaşlar. Şimdi buradan benzin bidonunu patlattık, vurduk. Oradaki tellerden vuramıyoruz ama benzin bidonlarını vurup patlatabiliyoruz. O yüzden daha iyi. Geçemedim ya. Hala geçmeyi deniyorum. Sen sonunda geçtim. Şimdi bu kutuyu vuracağım. Ve bam, vurduk. Bombayı da patlattık. Ama hiçbir işe yaramadı. Kutuları vuruyor, kutuları kırdık ve adamı vurduk. Şimdi ilerliyoruz. Oradan geçemeyeceğiz. Şimdi buradan ilerleyip karşıya geçip karşıdan atlıyoruz. Biraz uzakmış ama yetiştik. Şimdi buradan ileri doğru buradan yuvarlanacağız. Oo, benzin bidonu var. Hemen adam vuruyoruz. Bu adam, diğer adamı da vurduk. Benzin bidonu patlama, patlatmamız ga- gerekti galiba ama bir diğerini daha vurduk. Burada üç adam var. bir, iki, üçüncüsü altta kaldı. O nasıl vuracağız? Alta geçiliyor mu? Patlattık. Altı da patlattık. Buradan alttan geçmemiz gerekiyor galiba. Evet. Buradan oraya gidemeyeceğiz. Oradan sonra bir tekrardan bir dönüş yolu var. Patlattık burayı da. İki adam birden. Muz çıktı yandan. Muz merhaba muz. Arkadaşım muz. Buradan yeniden geriye döneceğim. Çünkü orada bir yer vardı. Gördüğünüz gibi orada benzin şeyi var. Adam da var. Galiba benzini vurmam gerekiyor. Benzin bidonunu. Vur, acaba vursam ne olur? Deneyeyim. Bam, patlattık. Mükemmel bir vuruş. Spider-Man, Spider-Man. Geldim seni yakalamaya lan. Ve bölümün sonuna, sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.